Merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yeri hemen hemen birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Bilmeyenler için biz de söyleyelim bir kere daha. Burası Osmaniye'de bir masal park denilen bir yer. Yani ben bu yaştayım. Bana bile rüya alemi gibi geliyor. Çok değişik bir atmosferi var. Şu anda pandemiden dolayı kapalı olması lazım herhalde. Kapılar kapalı. Fakat içeride o kadar muhteşem yapılar var ki yani insanlar sadece burayı gelip sosyal aktivite olarak çocuklarıyla gezse inanın bana o gün ne stres kalır ne sıkıntı kalır. Sosyal yerleri olmayan hiçbir il, ilçe gelişmiş sayılmaz arkadaşlar. Sosyalı olacak. İnsanlar bugün nereye gideyim ya, bugün şuraya gideyim dediği, şura dediği orası eğer yoksa o şehir şehir değildir. Bu düşünülmüş. Daha bunun gibi bir sürü yerler var. Bu gibi buna benzer yapılar yıllardır Ceyhan'da niye yok? Tuncer kardeşim.
Ceyhan'da niye yok? Suç bizim herhalde usta.
Talep mi yok?
Talep yok demek ki.
Talep yok demek.
Niye talep yok? Adana yakın gitmeyi kolay bildik. Osmaniye'ye yakın kolay bildik. Bizde olmasa da olur zaten orada var. Ceyhan'da ne gerek?
Bizde olsun istemedik.
Bizden olsun istemedik.
Bizde olsun istiyoruz. Yapmak için de, yaptırmak için de elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Bizde de olacak arkadaşlar. O Ceyhan Irmağı'nın kenarı için öyle projeler var ki aklımda. Cin bile düşünemez. Ama tabii ben ilkokul mezunu olduğum için <laughs> ya da sanayici olduğum için ben düşünemezmişim gibi görünüyor. Bu iğneyi bu tahsille dalga geçen ya da insanları aşağılamaya çalışan kibirlilere batırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Beni seven, bizi seven, bizi sayan, bizi takdir eden arkadaşlar üstüne alınmasın. Hiç yoruma da gerek yok. Bırakın da Ceyhan'ı o hale getiren, Ceyhan'ın geri kalmasında kendi neması için büyük emekleri olan insanlar gocunsun arkadaşlar.